Mersin'de terör örgütleri PKK, KCK ve DEAŞ şüphelisi 15 kişinin yakalanmasına yönelik operasyon düzenlendi. 200 polisin katıldığı şafak baskınında bazı şüpheliler gözaltına alındı.
Emniyet güçleri terör örgütlerine darbe üstüne darbe vuruyor. 15 gözaltı kararı verildi. Mersin'de terör operasyonu düzenlendi. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri terör örgütlerinin eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışma başlattı. Bu kapsamda PKK-KCK'nın Suriye uzantısı YPG içerisinde faaliyet yürüten terör örgütünün gençlik yapılanması toplantılarına katılan, organize eden ve propaganda yapan 11 şüpheliyle DEAŞ'ın mali yapılanması içerisinde bulunan ve kamplarda silah eğitimi aldığı belirlenen 4 zanlının yakalanmasına yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Kimliği ve adresleri belirlenen şüphelilerin yakalanması için şafak vakti drone destekli başlatılan operasyona yaklaşık 200 polis katıldı. Baskınlarda bazı adreslere koçbaşı kullanılarak girildi. Özel harekat polisleri operasyon yapılan adreslerdeki sokakların giriş ve çıkışlarında uzun namlulu silahlarla güvenlik önlemi aldı. Ayrıca operasyonda haklarında yakalama kararı bulunan bazı terör şüphelileri gözaltına alındı.